Selam. Evet, bugün sizlerle beraber Call of Duty oynayacağız. Evet. Normalde ben bu oyunu bir iki üç dört yıl önce falan oynamışlığım var. Yani oynamışlığım var eskiden. Eskiden çok güzeldi. Dedim bayağıdır oynamayayım. Bir daha videosunu çekeyim dedim. Her neyse işte bugün Call of Duty oynayacağız. Ee, yeni hesap açtım yani. Oyuna yine başlamadım. Oyunu biliyorum. Ee, yeni yani. Uzun zamandan sonra tekrardan yeniden oynuyorum. İşte bunu diyeyim. Hiç uzatmadan başladık. Haritalar hala aynı mı diye bakıyorum. Çoğu haritayı hatırlıyorum. Mesela bu harita hangi haritaydı unuttum. Evet. Hmm. Tanıdık geldi lan. Benim oynadığım zaman da bu harita galiba yoktu. Yeni herhalde. Her neyse işte direkt başlıyoruz. Evet abi, bu oyunu size öneririm. Fazla yer kaplıyor. E, iki, iki gigabayt falan yer kaplıyor ama oyun grafikleri falan olsun çok güzel yani. Size bu oyunu kesinlikle öneririm. Şimdi adamlar nerede? Şu taraftan geliyor. Şuraya bir bomba sallayalım. Şimdi aşağı atlayalım. Çık şu tıra. Adam. Adam adam yok şu an. Selamünaleyküm. Bu bir. Şu iki. Yok. Bizim adammış. Ya bizim adama sıkıyorum ya. Bu arada oyuna başlar başlamaz silah deseni aldım. Bir tane adamı bıçaklayacağım. Gel buraya bak, şunu bıçaklayacağım. Lan. Oğlum. İşte bu. Eee bilmeyenler için bu oyunda yani o bu oyun oynayanlar biliyordur, silah falan var. Çok güzel mesela bak. Bunu adama atıyorum. Bam. Gördünüz mü? Abi nişan alamadım. Bak en sevdiğim özellik bak şu. Bak açıyorsun bunu, tamam mı? Füze geliyor. Füze, füzeyi şuraya yolluyorsun. Ve hiçbir şey olmadı. Çünkü bir adamı öldürmedim. Evin çatısına attık. Her işte. Şimdi şöyle ateş edelim. Al bakayım. Güzel. Bayağı iyi. Bu arada ne diyecektim ben? Uzun zamandır video atmıyorum. Çünkü okul falan tercih yaptık. Yani bayağı sıkıntılı bir dönemdi. Bak şuna basınca düşmanların radar açıyor. Düşmanların yerini görebiliyorsunuz. Şey yapacağım. Bir daha yapacağım. Ee, dışarıda bir adam yok, şurada var. Bak ona füzeyi atıyorum. Ölmesi lazım. Ölmedi, evet. Abi bu, bu map'te çok güzel ateş silahı aldık. Şimdi adamları yakacağız. Adam varsa tabii. Ya çekil bir yakayım ya. Evet adam yandı gördüğünüz üzere. Bu ateş silahı. Böyle bunu nasıl alabiliyorsunuz? Oyunun ortasına alabiliyorsunuz. Kill falan al alarak. Bak yakıyorum. Gördün mü, adam yandı.
Başka adam var mı? Başka adam. Yakayım. Allah'ım yarabbim. Bu adamlar nerede? Ha şurada. Yan bak. Lan şeyi bitmiş ya. Abi adamı arıyorum yok. Bir tane silah atayım şöyle havaya. Kime giderse. Bu silah birisine gidecek ve öldürecek. Ama nereye gidiyor? Oo evet bakın siyahıyla öldürme kili geldi. Sen hayırdır oğlum? Şöyle yapalım. Ve evet arkaladım beni. Adam beni arkaladı. Bir tane bomba sallayayım diye düşünüyorum. Bombayla kill alabilir miyim? Dur sen orada dur. Dur dur. Öldürme öldürme kaçma dur. Ulan ya. Bombayla kill alacaktım. O zaman ben de seni bıçaklarım. Sen şunu bir al. Sen de şunu al. Bayağı iyi. Güzel. Bir tane şuraya sis atacağım. Neden bilmiyorum. Ya of. Yeniden doğduk. Bizim bölgeye adamlar gelmiş. Hayırdır? Bizdenmiş. Şuraya doğru bir bomba sallayacağım. Bak şurada adam var ya. Sen kimsin oğlum? Ya bir bombayla adam alamadım ya. Oğlum. Yerden bir tane silah alayım ya. Hep aynı silahla oynamayayım. Bu benim silah ama. Oğlum öküz gibi sıkma ya. Bir dur. Ya oğlum. Hı. Şu adamın silahına bir bakalım mesela. Nasıl bir silahmış. Mermisi az, değiştirelim hemen. Sen de bir sıkma dur. Bu silah bende şu an yok. Ama adam almış. Dur. Orada dur. Sıkma ya. Of, ben de mal gibi hala duruyorum öyle. Alalım şu ateş silahını. Şimdi sizi yakmaya geliyorum. Gelin bakayım buraya. Selamun aleyküm birader. Adam da bana aleyküm selam dedi. Hı. Ya bombayla adamı öldürmek istiyorum ben. Dur, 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 dur. Gel beraber patlayalım, gel. Beraber patlayalım, kaçma. <laughs> Evet, hem kendimi patlattım hem adamı patlattım. Çok güzel bir şey.
Bu arada kazanacağız he. Lan adamlar da kazanacak. Uf. Şu an iki kill alırsak kazanıyoruz. Hadi bir kill daha alıp kazanalım. Şurada. Son kill'i ben alacağım. Evet. Kazandık. Zafer. Ama az daha yeniliyorduk. Evet, M V P. Yani oyunun birincisi benim. Yaptığım hareketler var burada. Adama sıktım falan filan işte. Burada adamlara sıkıyorum. Mesela atlayalım. Evet, bana beğeni atıyorlar, eyvallah. Bizim karakter de böyle göğsüne vuruyor böyle. Göğsüne vuruyor böyle, eyvallah. Aa, yeni desen. M dörde. Hemen bakmalıyım, hemen. Merak ettim. Hemen bakmalıyım. Acil. Hemen teçhizata basıyoruz. M dörde basıyoruz, kullandığım silah. Silah atölyesine basıyoruz. Sonra kamuflaja basıyoruz. Bu kamuflaj değil. Aa bak, iki tane yeni kamuflaj var. Bu var, bu var, bu var. Bence bu daha güzel ya. Ben bunu kullanayım. Evet, bu daha güzel. Her neyse, orada bir tane daha silah var. Galiba o adamın silahıydı bu. Hatırlamıyorum. Bu silah bende de var ama ben bu silahı daha çok seviyorum. El, elmici türü, yani taramalı silah. Galiba bunlar taramalı, evet. Taramalı tür silahlar da var. Ama bunlar ağır oluyor biraz. Yavaş yürüyorsunuz galiba. Ee, o, bu silahlar yani bunu alınca mesela ana silahım bu oluyor. Ama ben en çok bu silahı seviyorum. M, M dört. Yani işte skor serilerinde bu hava saldırını, hava yani bunları falan açabiliyorsunuz. Yardım paketi de var. Bunu mu alsam diye düşünüyorum da. Gerek yok çok da. Mesela bak bunlar yani araç işte, savaş aracı falan. Bunlarla kamuflaj yapabiliyor muyuz lan? Bak kullanılmıyor, evet. Bomba desenim var bir tane. Bu bombaya. Ama yapışkan el bombası da var. Bu da güzel. Biliyorum ben bunu. Bunu adama atıyorsunuz, adama yapışıyor. Alayım la, hadi bu turluk alayım. Bir adama yapıştırmaya çalışalım. Bu arada bu oyunda Battle Royale da var, yani P U B G gibi. Hani isterseniz şimdi oyunu oynayalım deyince de video çok uzun olur. Bir sonraki bölümde oynarız. Şimdi gelin bir, bir tur atalım. Sonra da videoyu bitiririz. Bitiririz. Bu harita ne la? Bu haritayı hiç bilmiyorum.
Evet başladık. Bir dakika. Bu haritayı hafif bir tanıdık geliyor. Ama hafif. Çok da değil. Ha hatırladım abi, ben bu haritayı çok seviyorum. Hatırladım vallahi hatırladım. Bu haritayı ben çok seviyordum. Evlere falan girebiliyorsun. Of ya adam beni vurdu. Doğu hemen. Doğdu. Bunu bir tane adama yapıştırmaya çalışacağım. Ee, of sıkma sıkma. Uf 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 sıkma. Sen mi sıktın lan bana? Evet o sıkmış. Bir dakika bir dakika, şu an berbat oynuyorum. Farkındayım. Şu eve gireceğim. Yukarı çıkacağım. Ha. Böyle kesebilirim. Öf. Abi duvarın içinden sıkıyor acı. Allah'ım yarabbim delireceğim. Ulan. Hayır ben yapışkan bomba alacağım zamana tüküreyim ya. Rush yapıyorum. Yapış. Yapıştın mı? Yapışmamış. Ben sandım yapıştı. Arkadan geliyor. Arkadan vuruldum ben. Bir dakika. Ana adamın deseni varmış. Güzel. Evet desenli silah aldım şu an. Ama ne gerek var buna? Sis atacağım aşağı şu ortaya. Attım valla. Neden attım valla hiç bilmiyorum. Abi hacı, hacı adam beni İHA ile öldürdü ya. Seri öldürme yapmamız lazım. O zaman bunlar açılıyor. Bu bir. Ee, hangisine bakayım? Bu iki. Bu da üç. Üç ya üç kaçtı. Of dibimde. Nereye kaçtın oğlum? Güzel açtık da. Gördün mü açtık. Şuraya pusmayı düşünüyorum. Pusayım mı? Buraya gelen adama bomba atacağım. Ateş silahını açmışız. Yapış. Yapışmadı. Ateş silahı. Yan. Başka adam var mı? Var. Gel bakayım. Yan. Hemen şunu şu şu hemen hemen hemen. Adam nerede adam nerede? Şurada şurada. Allah. Evet çok güzel.
Bir daha açtık bu arada. Ya öldüm ya. Her neyse. Hemen hemen İHA'yı yolla. Şunu şunu çalıştır. Tamam. Adam var şu binada. Bir binada. Binada. Kazandık işte bu. Evet, bu sefer M V P olamadık. Adam iyi oynamış ama. Sizce bir tur daha atalım mı ne dersiniz? Hadi gelin bir tur daha atalım hadi. Üç tur olsun. Bravo. Big Miglio sıfır beş adlı oyuncuyu beğendin. Arkadaş olan ekle ve onunla omuz omuza çarpış. Tamam. Her neyse, ee, bu arada bu oyunda da dans edebiliyormuşuz. Görüyor musun? Dans değil aslında bu, eyvallah gibi bir şey. Evet, gene ne oldu? Silah atölyesi. Sürekli bir şey açılıyor. Her turdan sonra bir bakıyorum bir şey açılmış. Ne? Ne avantaj? Aa, bu ne? Oo, yeni optik gelmiş. Hmm, bu mu? Bak, bu ilk başta kullandım. Bu şu an kullandığım. Bunu kullanalım hadi. Bir, bir buna bakalım. Bıçaklara bakalım, ben bıçakları merak ettim. Balta var. Balta. Kürek var. Beyzbol sopası var. Mınçıka var. Uf, ben bunu hmm, çok severim. Katana var. Şampiyon eldivenleri var. İngiliz anahtarı var. Tapan. Orak pardon. Tapan, tırpan sandım ben. Tapan, tırpana tapan dedim ya. Kali sopaları var. Kelebek bıçak var. Mü, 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 mü. Yani. Bu arada bunları açmak için şu bıçaklarla en az e, elli kişi öldürmeliymişiz. İki bıçak var ana ana oyuna başladığımızda. Bunu, şu an ben bunu kullanıyorum. Bunu mu kullansam? E, ikisi de aynı ama bunun şekli daha güzel. O zaman ben bunu kullanayım.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın.
Galiba video bayağı da uzun oldu. Ama her neyse, posta ne var? Sürekli posta. Hayır hayır. Hayır! Sevdiğim kız başkasına varmış. Dayanabilirsen da. <clears throat> Evet galiba evet galiba yine aynı harita geldi. Evet aynı haritaymış. Bir de ben bir şey fark ettim. Bu oyunu Ruslar çok oynuyor galiba. Bizim takımda bir tane Rus var. Sürekli karşıma Rus alfabeli birisi geliyor böyle. Bu oyunu galiba Ruslar... Oy, güzelmiş lan. İyi ki bunu almışım bak. Bu nişangahı almışım iyi ki. Lan oğlum unuttum. Dur adama yapıştıracağım. Bekle. Ya oyun sen de başlatma ya. Şöyle siz sallayayım, attım. <coughs> Boğuluyorum. <coughs> Bir oyuncu daha lazım hadi. Oyuncu gelsin. Bu arabalar, bu arabalar Tofaş'a benziyor ha. Call of Duty Tofaş'ı. Şöyle bir bakıyorum da harbiden Tofaş'a benziyor derken oyun başladı. Biz aşağıdayız galiba ya. Abi yukarıda olmak istiyorum ben. Aşağıdayız galiba, evet. Yok yukarıdayız, yukarıda. Tamam güzel. Şu bıçağa bak abi. Saplayacağım böyle boğazına adamların. Neyse biraz cani olmayayım. Pardon. Güzel, bu bir. Birinci kill. Adamlar direkt iki kill aldı ya. Abicim ne oluyor? Adam rush yapmış. Bomba. Kaç. Ulan keşke normal bomba alaydım ya. Dur adama yapıştıracağım. Adam öldü. Allahu Ekber. Deli bir şey yapıyorum. Yapışmadı hay Allah'ım ya. Ya mal gibi öldüm. Ya ben şu... Şurada adam var. Dur sal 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 sal. Yapıştıracağım dur. Yapış. Dur bir yerinde. Ya bir yerinde dur senin. Ha bombayı öldürdüm. Yaşasın. Yaşasın. Evet. Artık bombayla adamı öldürdüğüme göre rahat rahat oynayabilirim. Şu eve çıkacağım. Sal bir ya, nereden sıkıyorsun? Al bakayım şunu. Hadi bay bay. Evet gördünüz mü? Gördünüz mü? Lan bıçaklayamadım he. Sen de gel buraya. Sen de gel. Uf sniper sniper. Sniper al. Eve çık. Eve çık. Benim şu an şu eve gitmem lazım. Selamünaleyküm birader. Allah.
Ya oğlum ne oluyor? Dur bir dakika, go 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 go. Sıkmayın bana ne olur. Şu evin çatısına çıkıp adamları keseceğim.
Enemy U A V spotted.
Evet, eve gidiyoruz. Şimdi dikkatlice eğilerek. Evet, şu an sniper'ımız var. Şimdi aşağı bakalım şöyle. Hı. Abi şu an adamlar bizi yeniyor. Son turda da yenilmek istemiyorum. Hayır.
Sniper down. Hostile hunter killer drone inbound.
Şu an ben şu İHA'ları bir türlü açamadım. Özel güçleri falan. Ulan keşke normal bomba alsaydım ya. Bu bir. Tamam aldık. Ateş silahı go. Rush. Abi son tur bana ne oldu? Çok kötü oynamaya başladım ya.
We tied for the lead.
Bu adamlar geber artık. Ölmüyor adam ya. Sen kimsin lan? Bıçaklayacak da bıçaklayamadım. Oğlum adamlar geziyor geziyor başımı döndürüyor ya.
We tied for the lead.
yirmi sekiz yirmi sekiz şu an eşit gidiyoruz. Hadi takım, kaybetmek yok. Son tur kaybetmeyeceğiz. Sen ne yapıyorsun lan bizim bölgemizde? Bizim adamlar da öldürmüyor, delireceğim.
U A V spotted. It's too close. Fight harder.
Ya nişan alamıyorum. Tamam. Şu an adamların base'ine yaklaştım. Girdiğim anda he. Şimdi nane yediniz oğlum. Şimdi onlar düşünsün. Şimdi siz düşünün. Düşün.
Predator missile on standby.
Mermisi bitiyor, hayır. Yan yan yan. Sen de yan. Oo. Tamam. Aç şunu. Dışarıda adam yok ki. Şurada var. Allahu Ekber. Evet, adamı öldürdük. Güzel. Hemen kaçalım şöyle. Lan adam önümdeymiş. Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Bomba atıyorum ha. Al. Yapıştı adama. Ve adam öldü. Hadi şu an öndeyiz. Hadi öndeyiz. Dur şey kullanayım. İHA atıyorum. İHA attım. Son beş kill. Hadi adamların yerlerini de açtım. Şu an yerlerini görebiliyorum haritada. Sen bir al bakayım şunu. Sen de şunu bir al.
Çok güzel. İHA, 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 bize, benim az önce attığım İHA'da birisini öldürdü. Ve burada son kill. İşte bu. Yes. Pervane. İşte bu. Yaşasın. M V P de oldum. Evet, adamları yakıyorum. Görüyor musun abi? Bak. Comeback yaptık. Ay adamın tövbe. <laughs> Ya adamı öyle bir yerine yapıştırmışım ki. Her neyse evet. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hani inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişsiniz, like atarsanız çok sevinirim. Ee, bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, üç bin abone olma yolunda bana destek verirseniz çok çok sevinirim. Her şey o zaman hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bay bay.